Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.
Sevgili arkadaşlar, Diyanet T V ekranlarına Bir Çocuk Bir Dünya'ya hoş geldiniz. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bizler çok iyiyiz. Stüdyoda yeni misafirlerimiz var. Arkadaşlarımızı tanıyacağız, sohbet edeceğiz, telefon bağlantılarımız olacak ve arkadaşlarımızla oyun oynayacağız. Her bölümde bize eşlik eden Dünyamız da burada. Ona da bir merhaba diyelim. Merhaba Dünya. Evet, Dünya hazır, arkadaşlarımız hazır. Sizler de hazırsanız Bir Çocuk Bir Dünya başlıyor. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da stüdyomuzda yeni misafirlerimiz var. Bakıyoruz bugün kimler bizlerle? Muhammed Kerem, Beyda, Aybars, Muhammed Asım ve İrem. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Çok iyi görünüyorsunuz. Sohbet için hazır mıyız? Evet, hazırsınız. Biz de hazırız. O zaman alkışlarla Muhammed Kerem'i mikrofona çağırıyoruz. Muhammed Kerem, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Muhammed Kerem, seni tanıyabilir miyiz? Neler yapmayı seviyorsun? Bir günün nasıl geçiyor?
Maç oynamayı seviyorum.
Maç oynamayı seviyorsun. Kaç kişiyle oynanıyor maç?
Beş.
Beş kişiyle oynanıyor. Peki okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Okulda neler yapıyorsun Muhammed Kerem?
Oyun oynuyorum.
Oyun oynuyorsun. En çok sevdiğin oyun nedir?
Maç.
Orada da maç oynamayı seviyorsun. O zaman okulda ve evde maç mı oynuyorsun Muhammed Kerem?
Evde en çok oynuyorum.
Saklambaç oynamayı biliyor musun? Saklambaç nasıl oynanıyor? Biraz anlatabilir misin?
Biri ebe oluyor.
Evet.
Sonra ebe saklananları bulmaya çalışıyor. Ebeleyemezlerse saklananlar onlar ebe oluyor.
Evet. E bu çok keyifli oynanıyor değil mi? Çok böyle gizli yerlere saklanıyor musun Muhammed Kerem?
Evet.
Arkadaşların kolay bulabiliyor mu seni saklandığın yerde?
Belki.
Bazen. Peki Muhammed Kerem, bugün ne okumak istersin?
Sübhanekallah.
Başlayabilirsin.
Sübhanekallahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrük.
Alkışlıyoruz Muhammed Kerem'i. Sübhaneke duasını okudu. Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun Muhammed Kerem?
Futbolcu.
Futbolcu oynamak, olmak istiyorsun. Umarım iyi bir futbolcu olursun. Muhammed Kerem'e teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Arkadaşlarımızla sohbetimize devam ediyoruz. Arkadaşımız Beyda'yı alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Beyda'cığım gel. Bak dünya açtı parmaklarını. Peki hoş geldin Beyda.
Bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Beyda'cığım seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın?
Beş.
beş yaşındasın. Dünya beş sayısını görebilir miyiz? Evet Beyda'cığım, neler yapmayı seviyorsun? Bir günün nasıl geçiyor?
Ee,
Oyun oynamayı seviyor musun Beyda?
evet.
En çok hangi oyun oynamayı seversin?
Saklambaç.
Saklambaç. Kimlerle oynarsın saklambaç oyununu en çok? Okulda arkadaşlarınla oynuyor musun?
Evet.
Seviyor musunuz bu oyunu?
Hı hı.
Peki körebeyi biliyor musun, körebe oynamayı?
Hayır.
Onu bilmiyorsun. Peki en çok sevdiğin etkinlik nedir?
Hmm. Oyun.
Oyun oynamayı seviyorsun. Oyunlarda peki en çok sevdiğin bir oyun yok mu?
Saklambaç.
Saklambaç. Peki Beyda'cığım, sen bugün Bir Çocuk Bir Dünyada ne okumak istersin?
Bir kuş.
Mini mini bir kuş.
Benim bir benim de bir kuş dalmıştı, pencereye konmuştu.
Başlayabilirsin Beyda.
Aldım onu içeriye çık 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 ötsün diye pırpırı canına kanlandı. Ellerim bak boş kaldı.
Alkışlıyoruz. Çok güzel okudun Mini Mini Bir Kuş şarkısını. Çok güzeldi. Beyda, peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Doktor
Ne yapıyor doktorlar?
İğne yapıyor.
İğne yapıyorlar. Sen hiç doktor gördün mü?
Görmedim.
Görmedim. Peki sen doktor olmak istiyorsun. Hastalarını muayene mi edeceksin?
Evet.
Peki. Beyda'ya teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, telefonumuzun ucunda bir arkadaşımız var. Arkadaşımızı tanıyalım bakalım. Alo.
Merhaba.
Merhaba Aysima Feyza. Hoş geldin Bir Çocuk Bir Dünya'ya. Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Sizlerin sesiyle daha daha mutlu oluyoruz. Seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın? Bizi nereden arıyorsun?
Uşak'tan.
Uşak'a sevgilerimizi gönderiyoruz. Peki bugün hava nasıl Uşak'ta? Güneşli mi, yağmurlu mu?
Güneşli.
Güneşli bir hava var. Ne kadar güzel. Peki sen bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okumak istersin? Hangi güzelliği paylaşmak istersin?
Askerlik.
Dinliyoruz, başlayabilirsin.
Ne?
Başlayabilirsin, okuyabilirsin.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bu ne güzel kelam. Yaşasın İslam. Kitabım Kur'an. Kalbimde iman. Bir Allah'a inan. Müslümanım Müslüman. Ee, Peygamberim Muhammed aleyhisselam. Onu çok çok sever. Müslümanım Müslüman. Namazımı kılarım. Orucumu tutarım. Şükretmeyi bilirim. Ben küçük bir Müslümanım. Müslümanım Müslüman.
Ne kadar güzel bir şiir. Sen de çok güzel okudun. Seni çok öpüyoruz. Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Stüdyoda sohbetimize devam ediyoruz. Arkadaşımız Aybars'ı alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Dünya açtı parmaklarını, çak yapmak ister misin? Evet, hadi gel bakalım. Çok güzel geldin. Şöyle mikrofona doğru dönersen sohbete başlayabiliriz. Aybars, nasılsın?
İyiyim.
Seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın?
Dört.
Dört. Dünya dört sayısını görebilir miyiz? Aybars tam bu kadar yaşta. Peki sen neler yapmayı seviyorsun Aybars bir günün içerisinde?
Ben, ben traktöre binmeyi seviyorum.
Traktöre binmeyi seviyorsun.
Her zaman evimde traktörüme biniyorum.
Traktörün var senin evde.
Evet.
Traktörü biraz anlatabilir misin? Ne renk?
Tra- Kırmızı siyah.
Kırmızı ve siyah. Tekerlekleri kocaman mı?
Evet, birisi biraz küçük, birisi de büyük.
Birisi küçük, birisi büyük mü tekerleklerin?
Evet.
Kim sürüyor? Sen mi sürüyorsun?
Evet.
Nasıl sürüyorsun? Direksiyonu nasıl çeviriyorsun? Bir gösterir misin?
Sağ sol yapıyorum ve evet böyle böyle yapıyorum.
Nasıl, böyle böyle mi yapıyorsun?
Sonra sonra da ben ben sonra oturuyorum.
Evet. Evet.
Direksiyonu hangi yöne gitmek istediğimde direksiyonu o yöne çeviriyorum ve on, onunla engel olmayan yerlerden gidiyorum.
Engel olmayan yerlerden gidiyorsun. Peki traktörde, ben hiç traktöre binmedim de bilmiyorum Aybars'cığım. Traktörde böyle bir emniyet kemeri var mı?
Yok benim traktörümde.
Senin traktöründe yok. Peki kuralları var mı? Traktöre nasıl binilir? Ya da nelere dikkat ederiz? Var mı bir kuralı?
Evet.
Nedir kurallar?
Yere yere sürtmemek ve ayağınızı gaza sokmamak.
Evet. Evet.
Ama en önemlisi önünde düşman varken gazdan bir boru seyirli sıkmak.
Hmm, kuralları varmış. Dikkatli sürmek gerekiyor o zaman. Peki Aybars'cığım okula gidiyor musun? Ok- okulda neler yapıyorsun?
Evet. Ben okulda Bir kere gitmiştim.
Hı hı.
Ben o zamanlar ben öğretmenimin adını öğrenmiştim.
Öğretmenin adı neydi Aybars?
Zehra.
Zehra öğretmene de böyle el sallayalım mı buradan? Sallamak ister misin?
Evet.
Zehra öğretmenim, Aybars sizin isminizi öğrenmiş. Peki okulda neler yapıyordunuz Zehra öğretmenle?
Ee, ye- ee, yemek yiyorduk.
Yemek yiyorduk. Senin en çok sevdiğin yemek neydi Ay- Aybars?
Ee, benim en sevdiğim yemek neydi biliyor musun?
Bilmiyorum.
Anneanne keki.
Anneanne keki. Hay Allah, nasıl yapılıyor anneanne keki? Çok merak ettim şu anda.
Her şeyi karıştırıyorsun.
Evet.
Sonra onu onu erimesin diye cam cam poşetin içine ya da cam parçasının içine koyuyorsun, poşetin içine mesela.
Hı hı. Evet.
Da anneannem veriyor. Son, son evet.
Her şey var mı bu anneanne kekinin içerisinde? Bütün meyveler mi var?
Evet, benim en sevdiğim meyve dut.
Dut da var. Peki bunu anneanneler yapınca mı güzel oluyor bu keki?
Hayır, ben ben onu onu pazardan alıyorum.
Ha, pazardan alıyorsun. Peki Aybars'cığım, bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okumak istersin?
Ee, e, Bismillahirrahmanirrahim okumak isterim.
Oku, biz de dinlemek istiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, Besmele'yi çekti Aybars, çok güzel. Bismillahirrahmanirrahim dedi. Aybars, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ee, uçan araba.
Uçan araba kullanmak istiyorsun. Şimdi traktörün de var.
Evet.
Belki onun uçanını yapacaksın. Peki senin uçan bir araban olsa ne renk olsun istersin Aybars?
Ee, siyah olsun isterdim.
Siyah olsun isterdin. Güzel bir renk olurdu. Aybars'a teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Aybars'cığım geçebilirsin. Evet, sohbetimize devam ediyoruz. Arkadaşımız Muhammed Asım'ı alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Muhammed Asım hoş geldin. Mikrofona dokunmuyoruz. Birazcık şöyle geriye doğru gidebiliriz. Evet, başlayabiliriz sohbete. Nasılsın, iyi misin?
İyi.
Seni tanıyabilir miyiz? Neler yapmayı seviyorsun?
En çok en çok e, araba sürmeyi seviyorum.
En çok? En çok araba sürmeyi seviyorsun. Sevdiğin üç tane renk nedir Muhammed Asım?
Siyah, beyaz, sarı, mavi.
Siyah, beyaz, mavi ve sarı. Sarı renkte bir meyve geldi mi aklına?
Ha?
Geldi mi bir meyve sarı renkte? Şöyle biraz düşün.
Muz.
Muz. Muzlu süt içtin mi hiç? Çok güzel oluyor değil mi tadı? Peki okula gidiyor musun Muhammed Asım?
Evet.
Okulda neler yapıyorsun?
Ders.
Ders. En çok sevdiğin ders nedir?
Matematik.
Matematik. Bize ona kadar sayar mısın Muhammed Asım?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Alkışlıyoruz. Ne kadar güzel öğrenmişsin. Hiç takılmadan ve şaşırmadan saydın. Teşekkür ediyoruz. Muhammed Asım, bugün bize ne okuyacaksın?
Subhaneke.
Başlayabilirsin.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrük.
Alkışlıyoruz. Çok güzel okudun. Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Polis.
Polis. Polisler ne yapıyor Muhammed Asım?
Kötüleri hapse atıyor.
Kurallara uymamızı da sağlıyorlar değil mi? Muhammed Asım'a teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, telefonumuzun ucunda bir arkadaşımız var. Alo.
Alo.
Muhammed Can. Hoş geldin Bir Çocuk Bir Dünya'ya.
Evet. Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Seni tanıyabilir miyiz? Neler yapmayı seviyorsun?
Boyama yapmayı seviyorum. Yapboz yapmayı seviyorum. Oyun yapmayı, oyun oynamayı seviyorum.
Oyun oynamayı seviyorsun. Ne kadar güzel. Peki bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okumak istersin?
İlahi.
İlahi dinlemek isteriz biz de, başlayabilirsin.
beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine. Süt annesi Halime, doğdu cennet evine. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine. Süt annesi Halime, doğdu cennet evine. Bastı altı yaşına, kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler boşuna.
Alkışlıyoruz. Çok güzel okudun beş yüz yetmiş bir ilahisini. Seni çok öpüyoruz. Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Stüdyodaki son arkadaşımız İrem'le sohbetimize devam ediyoruz. İrem'i alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. İrem hoş geldin. Hadi gel bakalım. Evet. İrem hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim.
Seni tanıyabilir miyiz?
Benim adım İrem.
Senin adın İrem. Çok güzel bir ismin var. İremcim neler yapmayı seviyorsun?
Oyuncak oynamayı seviyorum.
Oyuncaklarınla oynamayı seviyorsun. Peki evde neler yapıyorsun?
Ee, oyuncaklarımla oynuyorum.
Okulda neler yapıyorsun?
Matematik çalışıyorum.
Matematik çalışıyorsun.
Boyama yapıyorum.
Boyama yapıyorsun. En çok sevdiğin üç tane renk nedir boyama yaparken?
Ee, pembe, kırmızı, yeşil, mavi.
Evet. Evet. Güzel, böyle canlı renkleri seviyorsun. Peki sen resim çizmeyi biliyor musun? Ağaç çizer misin resimde?
Evet.
Ne renge boyarsın ağaçları?
Yeşil.
Yeşile boyarsın. Başka renk olabilir mi İrem ağaçlar resimde?
Hayır.
Sadece yeşil renkte olmalı, öyle mi?
Evet.
Peki. Peki İremcim, annene yardım eder misin?
Evet.
Annenle neler yaparsın?
Eh, yardım ederim.
Yardım edersin. Nasıl yardım edersin? Çok merak ettim.
Pankek yap.
Ballı kek mi yapıyorsunuz?
Ee, pankek.
Ne yapıyorsunuz? Pankek yapıyorsunuz. Pankek nasıl yapılıyor? Birazcık anlatabilir misin?
Un.
Evet.
Yağ.
Evet.
Su.
Su, yumurta var mı?
Evet.
Süt var mı?
Evet.
Ne yapıyoruz bunları?
İçine atıyoruz, karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz, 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 çırpıyoruz.
Pankek oluyor. Sonra tavaya atıyoruz.
Sonra tavaya atıp pişiriyoruz.
Sonra çikolata sürüyoruz.
Üzerine çikolata sürüyor muyuz?
Evet.
Çok güzel oluyor değil mi?
Sonra yiyoruz.
Sonra yiyoruz afiyetle. Ben de çok seviyorum pankeki çikolatalı. Çilek de koyabilir miyiz mevsimine göre?
Evet.
Olabilir değil mi? Harikasın. Canım çekti.
Muz da.
Muz da olabilir. Sabah kahvaltılarında çok güzel oluyor. Değil mi?
Evet.
Evet. İrem, peki sen bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okumak istersin?
Küçük kurbağa.
Başlayabilirsin.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa neredesin? Kurum nerede, kurum nerede?
Yüzerim derede.
Nerede yüzerim?
Kuvak vak vak kuvak vak vak, kuyruğun nerede?
Kulak lak lak, kurum nerede? Kur.
Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede.
Kur, kurum yok, kurum şimdi.
Alkışlıyoruz İrem'e, teşekkür ediyoruz. Peki İrem, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Verelim.
Evet, İrem'e teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, programımızda şimdi bir video izleyeceğiz.
Ben kimim bilin bakalım. Sıcak yerlerdir sevdiğim. Havalar soğumadan kanatlarımı açıp sıcak ülkelere göçerim. Doğrusu biraz da gevezeyim. Gezip gördüklerimi, duyup dinlediklerimi laklaklarımla anlatmak isterim. Yükseklerdir benim yerim. Bir evin çatısında, bir ağacın dalında ya da minarededir evim. Arada beni görmek isterseniz başınızı kaldırıp havaya bakın. Gökyüzünde açıksa kanatlarım, size kocaman bir selam yollarım. Ben kimim bilin bakalım.
Evet sevgili arkadaşlar, videomuzu izledik. Ben kimim bilin bakalım dedi sevimli dostumuz. Lak lak diye konuşur. Gökyüzünde görürüz. Bir tahmin var mı?
Kuş yuvası.
Kuş dedi. Beyda.
Tren.
Uzun bir gagası var. Aybars.
Ee, kartal.
Kartal dedi Aybars. İrem.
Kartal.
Kartal dedi İrem.
Deprem.
O zaman hep beraber videomuzu bir izleyelim bakalım. Oradaki sevimli dostumuz kim?
Ben kimim bilin bakalım.
Ben bir leyleğim.
Evet, hep beraber izledik. Resmimiz birleşti. Neymiş sevimli dostumuz? Leylek. Evet, çok güzel. Leylek birleşti ve biz de görmüş olduk. Sevgili arkadaşlar, arkadaşlarımızla tahminimizi yaptık ve hiçbir yere ayrılmayın. Oyunumuzla devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da eşleştirme oyunumuzla devam ediyoruz. Elimde gördüğünüz nedir arkadaşlar? Tencere. Evet, oyun köşemizde meslekler ve meslekleri yapanların yaptığı işler var. Tencerede kim yemek pişirir? Aşçı. Evet, hep beraber bildiğiniz aşçının tenceresini götürelim ve yemeğini yapsın. Oyunumuz böylelikle başlamış oldu. Muhammed Kerem'i alkışlarla çağırıyoruz. Muhammed Kerem, pilot nerede olur? Ya da pilot ne kullanır? Bak bakalım uçak nerede? Aşağıya bakalım. Muhammed Kerem bak burada. Şuraya bakar mısın? Nerede uçak? Evet. Hadi pilotun uçağını götürüp takalım. Eşleştirmiş olalım. Muhammed Kerem'i alkışlarla yerine alıyoruz. Beyda ile devam ediyoruz. Beydacığım, boyacılar ne yaparlar? Boya yaparlar mı? Evet, onların bir boya kovası var mı? Evet, hadi götürelim boya kovasını. Takalım. Beyda'yı da alkışlarla yerine alıyoruz. Aybars'la devam ediyoruz. Aybars'cığım, dalgıçlar ne giyerler ayaklarına? Palet giyerler değil mi? Hadi al paleti. Götür bakalım dalgıçın paletini yanına. Nerede dalgıç? Nerede, nerede, nerede? Evet, hemen takalım. Şöyle. Evet. Aybars'ı da alkışlarla yerine alıyoruz. Çok güzel. Muhammed Asım'la devam ediyoruz. Muhammed Asım, doktorlar hangi arabanın içerisinde olurlar? Ambulansta mı olurlar? Evet, hadi takalım. Evet, onu arkadaşımız yapacak. Seni de alkışlarla yerine alıyoruz. İrem'le devam ediyoruz. Evet. İremcim, polislerin arabası var mı? Evet, götürdük polisin arabasını ve İrem'i de alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, şimdi soruyoruz sizlere. Sevdiniz mi bu güzel eşleştirme oyunumuzu? Çok güzel oynadınız, kısa sürede eşleştirdiniz. Alkışlarımızı gönderiyoruz sizlere. Evet, arkadaşlarımızla çok keyifli bir oyunu geride bıraktık. Hiçbir yere ayrılmayın. Şimdi veda zamanı.
Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da güzel, renkli ve keyifli bir bölümün daha sonuna geldik. Gelen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Onları tanımak çok güzeldi. Arkadaşlarımıza hediyelerimiz var. İlk arkadaşım Muhammed Kerem'i alkışlarla çağırıyorum. Muhammed Kerem, dünyadan bir tane balon seçebilirsin. Gel böyle. Seni tanıdığımız için çok mutlu olduk. Böyle gelebilirsin. Ve Beyda'yı alkışlarla çağırıyorum. Beyda'cığım sen de balonunu alabilirsin. Seni tanıdığımız için de çok mutlu olduk. Gel böyle arkadaşının yanına. Ve Aybars'ı alkışlarla çağırıyorum. Aybars'cığım seni tanıdığımız için de çok mutlu olduk. Sen de böyle Muhammed Kerem'in yanında durabilirsin. Ve Muhammed Asım'ı alkışlarla çağırıyorum. Evet. Muhammed Asım, seni tanıdığımız için de çok mutlu olduk. Sen de böyle Beyda'nın yanına gel. Ve İrem'i alkışlarla çağırıyorum. İremcim, bu da senin. Sen de böyle Aybars'ın yanında durabilirsin. Böyle şimdi hep beraber ekran başındaki arkadaşlarımıza veda edelim. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek dileği ve duasıyla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.